Biz kim miyiz? Biz Garaj Tayfa, Garaj Teknoloji, Yıldız Bilgisayar iki Mustafa Şentürk. Teknoloji tayfası, öğrenci tayfası, öğrenciyle alakalı her tür konuda mutlaka mutlaka bir fikri olan tamamıyla öğrencilerden oluşan bir tayfayız. Teknolojiyi seven, teknolojiyle konuşan, teknoloji hakkında elinden geldiğince kendini geliştirmeye çalışan kaliteli insanların kaliteli yaşam platformuyuz biz. Biz garaj tayfayız. Garaj Teknoloji, Teknoloji Garajı, Yıldız Bilgisayar iki. Dediğim gibi öğrenci tayfasıyız biz. Öğrencinin olduğu her yerde biz varız çünkü biz öğrenciyiz. Bizim işimiz bu. Bizim bildiğimiz, konuştuğumuz, bizim hakkında yorum yaptığımız kişi öğrenci. Tamamıyla öğrencilere ait bir tayfa bu. Öğrenci tayfası da diyebilirsin ama biz garaj tayfa olaraktan adlandırdık. Garaj olmasının sebebi de öğrenci kafasına sahip olan her tür ki netekim bir tanesi de burada Yıldız Bilgisayar dediğimiz gibi ikinci sınıf öğrencisi on sekiz sıfır bir on sekiz sıfır bir dördüncü üniversiteyi okuyor. Öğrenci olmaktan keyif alan tuhaf bir adam. Bu adamınla birlikte aynı kafaya sahip teknolojiyi seven insanların bir araya geldiği bir tayfa bu. Öğrenci tayfası, garaj tayfa. Biliyorsun pazar günü Y D S yabancı dil seviye tespit sınavı vardı. Onun sonuçlarıyla alakalı ne zaman açıklanır, ne zaman sonuçlar bildirilir falan diye sorular geliyor. yedi Mayıs. Yabancı dil seviye tespiti Y D S sınavlarını, Ö S Y M'nin yaptığı Y D S sınavlarının sonuçları yedi Mayıs'ta. Şu an için öyle gözüküyor. yedi Mayıs'ta eğer gösterime yani e, sizlerin paylaşımına, bizlerin paylaşımına sunulacakmış. Bilginiz olsun. Bu arada ayın biri ikisinde ales sınavları var. Akademik lisans, lisans seviye tespit sınavları. Onunla alakalı da eğer herhangi bir gelişme olursa onu da bildireceğiz. O da aklınızda olsun. Mayıs'ın biri ikisi ales sınavları var. Ha yüz yüze mi olacak inanın bilmiyoruz ama Y D S'yi yüz yüze yapan onu da yüz yüze yapar. Şu altmış binde yetmiş binde hala insanları bir araya getirip bildiğin yani ne desem boş, anlatamıyorum yani içimden çok <laughs> şeyler geliyor da söylemek istemiyorum. Çünkü ben biz tayfa olaraktan kimseyi kötüleyen, kakalayan bir insan değiliz. Biz sadece bildiklerimizi soruyoruz, sunuyoruz, ortaya koyuyoruz. Siz bunlara istinaden kendi yorumlarınızı kendiniz yapıp kendi kararlarınızı kendiniz veriyorsunuz. Bizim tek özelliğimiz tayfa olarak farkındalık yaratabilmek. Bu kadar öğrenci.
Öğrenci olduğun sürece, öğrenci kafasına sahip olduğun sürece tayfa seninle. Bunu sakın unutma. Yani öğrencinin olduğu her yerde tayfa mutlaka var. Zaten farkındaysan tamamıyla öğrencilerden oluşma bir grubuz. Öğrencilere konusunda konuşuyoruz, öğrenci hakkında konuşuyoruz. Tamamıyla ha öğrenci. Öğrenci zaten başlı başına bir olay. Onu anlatayım size biraz. Biraz anlatayım size. Tam anlatamıyorum ben bu öğrenci mantığını size. Az bir dakika. Savcı nedir abi? Savcı biliyorsunuz. Savcı bu hani mahkemelerde var. İşte hakimin yanında oturur. Avukatlar işte belli konularda suçlu veya suçsuz olan kişiyi savunurlar. Savcı da buna karşı devletin tarafındadır. Eğer yani devletin tarafında dediğim şöyle, karşı taraf olaraktan. Çünkü kimin suçlu kimin suçsuz olduğunu bilmediğimiz için. Adı nedir bunun? Savcı. Neden abi? Çünkü savunmaktan gelir. Anlatabiliyor muyum? Savunmak eyleminden, savunmak fiilinden. Savmak, savunmak. Savunmak fiilinden gelen bir özelliğe sahiptir. Yani onun işi savunmaktır. O yüzden ona savcı denir. Gözcü. Değil mi? Gözcü. Ne işe yarar? İşte gözlemler, gözetler. Ona o yüzden gözcü denir. Neden? İşi zaten gözetlemektir. Anlatabiliyor muyum? Gözcülüktür onun görevi. Gözcü denir ona. Araştırmacı. Araştırmacı gazeteci. Neden araştırmacı abi? Çünkü araştırır o. İşi odur. Ona da o yüzden araştırmacı denir. Sen kimsin? Ben kimim abi? Öğrenci. Neden abi? Çünkü öğrenmekten gelir bizim işimiz. Bizim işimiz öğrenmekten gelir. Bizim işimiz öğrenmektir. O yüzden bize öğrenci denir. Öğrenci, öğrenmek. Biz öğrenmediğimiz sürece kendimizi öğrenci olaraktan kıyaslayamayız. O günü öğrenmeden geçirdiysek e, mutlaka bizim öğrenciliğimizde bir tuhaflık vardır. Bunu sakın unutmayın. Gelelim bizim vakalar konusuna. Şu anki durum, şu anki sınavlar, şu anki ortam konusuna. En son altmış beş bine kadar çıkmıştı. Sonra tekrar, pardon önce kırk beş bine çıktı. Sonra kırk iki bine düşürdüler. Sonra elli dokuz, kırk dokuz bin yaptılar. Bunlar üç dört gün arayla olan şeyler. Ondan sonra kırk dokuz binden tekrar elli iki, elli beş bine çıktı. Sonra elli iki bine geldiler. Ondan sonra tekrardan elli beş, altmış bine, elli dokuz bine geldi. elli dokuz binden sonra altmış iki bin, altmış beş bini gördü. Sonra altmış iki bin, şimdi de elli beş bin, güya elli. Böyle bir şey yok. Ya sen bu koronavirüs tespitlerini saçma sapan yerlerden değişik, sürekli başka başka yerlerden yapıyorsun. İşte bir gün atıyorum İstanbul tarafından, ertesi gün Hakkari tarafından mı yapıyorsan bilmiyorum. Neye göre tespit ediyorsun bu vakaları inan bilmiyorum. Ha şu var.
Sürekli artan elli iki, elli beş, elli yedi, elli dokuz, altmış bir, altmış üç, altmış yedi, altmış dokuz, yetmiş üç, yetmiş beş bin. Böyle giderse yemin ederim, çünkü korkudan kaçacak yer bulamayız, doğru. O yüzden yaptığında haklısın. Ona hiçbir şey diyemem. Ama bu bazı gerçekleri kapatmıyor. Çünkü dışarıda insanlar görüyor ne olup ne bittiğini. Herkesin ne kadar hastası olduğunu etrafta kendi çevremden ben biliyorum. Hiç hastam yokken şu bir ay içerisinde iki tane, üç tane, dört tane büyük hastalarım oldu. Bak hiç hastam yokken. Ben kendimde eğer bu kadar oran yükseldiyse, yüzde kırk, yüzde ellilere geldiyse, bunu ülkeye vurduğun zaman veya mahalleye veyahut da aileye vurduğun zaman veyahut da bir şehire, bir bölgeye, ülkenin tamamına vurduğun zaman bu oran çok çok yükseklerde. Bunun herkes farkında. Ha sen buna rağmen hala daha kalkıp ben üç Mayıs'taki sınavları da yapacağım. Liselerin ikinci sınavlarını da yapacağım. İşte bayramdan sonra da bakalım turistlere de açarım her tarafı. Bilmiyorum. Yani biliyorum ama söylemek istemiyorum. Burada susma hakkımı kullanmak istiyorum ben. Öğrenci. Bak garaj tayfa olarak da sana öğrenciyi anlattım. Öğrenci olmaktan vazgeçme. Asla. Sen öğrencisin. Bunun başka bir şekli yok. Öğrenciysen öğrenci gibi davran. Ha bak her zaman diyorum sınavmış, şuymuş, buymuş, oymuş, öğretmenmiş, hocaymış, işte mepmiş, şuymuş. Bunlar sadece ayrıntı. Bunlar senin öğrenmek üzerine kurulu olan hayatının sadece ayrıntıları. Teferruatlara fazla takılı kalma. Sen öğrenmek üzerine geçirdiğin o gün senin karındır. Kişisel, bireysel olaraktan, öğrenci olaraktan. Eğer o gün bir şey öğrenmediysen, o gün boş geçtiyse o zaman zarardasın. Bence otur ona ağla. Anlatabiliyor muyum öğrenci? Ha sınavları göreceksin zaten ne olup ne biteceğini. Yakında yavaş yavaş gerçek vaka sayılarıyla beraber yürüdüğü zaman ne olup ne bittiğini göreceksin. Lütfen öğrenci olmaktan vazgeçme. Tayfadan ayrılma. Öğrenci tayfası, garaj tayfa her zaman burada. Öğrencinin olduğu her yerde garaj tayfa mutlaka var. Bunu sakın unutma. Kendine dikkat et. Hadi peace. <laughs> Sevmiyorum öyle sert mert olmayı. Ben öyle bir tip değilim ya. Ben hayatı eğlenerek geçiren bir adamım. Dikkat et kendine. Hadi görüşürüz.